Herkese merhabalar. Trump'ın seçimleri kazanmasıyla birlikte Avrupa Birliği ülkelerinde akıllara zarar bir dönüş performansı seyretmeye başladık. Almanya Şansölyesi Yeşil Olaf Scholz iki yıllık bir aradan sonra Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefonda görüştü. Daha doğrusu ettiği bütün lafları yalayıp yutup görüşmek zorunda kaldı, hazmı kendisine kolay olsun. Peki Almanya Başbakanı Scholz yüksek perdeden atıp tutarken neden aniden bir eksen kayması yaşadı ve kendisini Putin'le görüşmek zorunda hissetti? Trump'ın seçimi kazanmasıyla birlikte bütün küreselci politikacılarda bir panik başladı dersek doğru olur. Çünkü bunlar ne yaptıklarını herkesten daha iyi bilen insanlar. Trump'ın Ukrayna Savaşı'nı bitirme taraftarı olduğu ve koltuğu devir almasıyla birlikte de A B D bütçesindeki kara delik olarak adlandırdığı Ukrayna'ya yardımı keseceği birçok kez dile getirildi. Hatta Trump eğer çok istiyorlarsa Almanya ve İngiltere bunu kendi ceplerinden yapmalı diyerek de Biden'ın dümen suyundan ayrılmayan politikacılarına nasıl davranacağını şimdiden belli etmiş oldu. Hem önceki başkanlık döneminden ve sonradan yaşanan örnekler bize çok net bir biçimde gösteriyor ki Trump intikam almayı seven bir karaktere sahip. Küreselci Biden'ın seçimi kaybetmesiyle birlikte de Alman hükümetinde deprem yaşanmış ve koalisyon iskambil destesi gibi dağılmıştı. Zaten erken seçim kararı da alındı ve Almanya Şubat ayında seçime gidiyor. Şu an Türkiye'de çok bilinmese ve hissedilmese de Avrupa'da ama özellikle Almanya'daki Rus korkusu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. O zaman Scholz'un iç dünyasını belki biraz anlayabilirsiniz dostlar. Gerçi bu gereksiz ve yersiz bir korku ama kendi günahlarını en iyi kendileri bildikleri için korkuyorlar, korkmakta da bir bakıma haklılar. Olaf Scholz bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu, yani Yeşillerin Olaf'ının anne ve babası Almanya'daki Rus işgalini bizzat yaşamış bir nesle mensup ve Scholz'un Rus nefretini de göz önüne alırsak muhtemelen ebeveynleri Ruslar Almanya'ya girip bıçakla ortadan ikiye böldüğünde büyük korkular yaşayan kesimden. Tabii bu bütün Almanlar için geçerli değil. Scholz Hamburglu ve kendi memleketinde her yıl sekiz Mayıs tarihinde Almanya'nın Kızıl Ordu tarafından faşizmden kurtarılışı Hamburg'da Jungenfest'te sokakta kutlanıyor. Peki Sovyet Kızıl Ordusu neden Almanya'ya girip her yeri dümdüz etmişti? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası Sovyetler Birliği'ni sömürgeleştirmek ve tüm insanlarını da zorunlu işçi haline getirmek için yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk birde dünya tarihinin en büyük askeri harekatı olan Barbarossa Operasyonu'yla saldırmış, sonrasında da yirmi yedi milyon Sovyet vatandaşını öldürerek akıllara zarar katliamlar yapıp peşinden de dünya askeri tarihinin en ağır ve utanç verici yenilgisini yaşamıştı. Tam yirmi yedi milyon vatandaşını kaybeden Sovyetler Birliği Almanya'yı yenilgiye uğratıp Alman topraklarına girdiğinde ise işler ilk başta sivil Almanlar için korkutucu olmasa da Sovyet askerleri doğu sınırından ilk Alman şehirlerine girdikten sonra Almanların evlerinin içerisindeki sıcak ve soğuk su musluklarını, porselenleri ve elektrikli ev eşyalarını ve Rusya kırsalına göre lüks olan binaları ve evleri görünce, madem bu kadar rahat ve zengin bir hayata sahiptiniz, neden bizim ülkemize saldırdınız ve katliam yaptınız diyerek deyim yerindeyse Almanya'nın doğusunda o dönemi yaşayan Almanların halen hatırlayınca korkudan titredikleri şeyleri yaptılar. Burada tam iki yüz yetmiş dokuz tümenlik bir ordudan bahsediyoruz ve Sovyet askerlerinin Almanya'da yaptıklarına ne A B D ne de İngiltere gıkını çıkartamamıştı. Bunları Olaf Scholz'un ve Almanların genelindeki Rus travmasını biraz anlayabilmeniz için anlattım dostlar. İnsanlık tarihi keşke hiç yaşanmasaydı denilen bunun gibi birçok olayla dolu maalesef. Bildiğiniz gibi Yeşiller Partisi Rusya-Ukrayna Savaşı'nın ilk gününden itibaren küreselcilerin yanında yer alarak Alman ekonomisini mahvetmek pahasına Ukrayna'ya silah ve para yardımı yapıp ellerinde patlayan ambargo kararlarına imza atmış bir hükümet. Ama artık bu işin sonunun geldiğini gören Scholz belki de yakın bir gelecekte yargı önüne çıkmaktan kaçmak için bazı hamleler planlıyor. Alman aşırı sağcı A F D şu an ilk yapılacak seçimde sandalye sayısını çok arttıracağı gibi muhtemelen hükümet ortağı da olacak gibi görünüyor. A F D bu yargı sürecinden ve Yeşillerin Almanya'ya ihanetinden seçim konuşmalarında sıkça bahsediyor. Şimdi Almanya bin dokuz yüz kırk beşten beri işlevsiz durumdaki ordusunu ayağa kaldırmak için üç yüz milyar avroya ihtiyaç duyuyor. Ve bu rakam zaten resesyona giren Alman ekonomisinin tabutuna çakılacak son çivi olabilir. Gelelim Scholz ve Putin'in telefon görüşmesinin detaylarına. Putin, K G B mensubu bir ajanken ilk görev yeri Doğu Almanya'ydı ve stajını Doğu Alman İstihbarat Örgütü Stasi'de tamamlamıştı.
Petersburg'daki öğrencilik döneminde de Alman dili ve edebiyatını bitirmişti. Almanya'da yaşadığı dönemde de akıcı Almancasıyla iş yapıyordu. İyi derecede Almanca bilmesine rağmen Scholz'la telefon görüşmesini Rusça yaptı ve Scholz tercüman kullanmak zorunda kaldı. Putin bu görüşmede tercüman kullanmadı ve Scholz'u ilk saniyelerden itibaren baskı altına aldı. Zaten görüşme talebi birkaç ay öncesine kadar A B D arkamda diyerek aslan kesilen Scholz'dan geldiği için durumu kavrayabilirsiniz. Rus kaynaklarının aktardığına göre Putin Scholz'la oldukça sıcak bir tonlamayla görüşmüş ve bir barış antlaşması için hareket etmek isteyen Scholz'a ilk günden beri değişmeyen şartlarını tekrar deklare etmiş. Ve geçmişte yapılan doğalgaz anlaşmalarına da Rusya'nın ilk günden beri sadık olduğunu ve Almanya'nın enerji için panik yapmaması gerektiğini aktarmış. Evet dostlar, siz bakmayın kağıttan kaplan Avrupa Birliği liderlerinin basına verdiği demeçlere. Hepsi halen Rus gazını kullanmaya devam ediyor, yoksa gerçekten durumları oldukça kötü olurdu. Putin, ihtilafın siyasi ve diplomatik çözümüne ilişkin beklentiler konusunda Rus tarafının hiçbir zaman pes etmediğini ve Kiev rejimi tarafından kesintiye uğratılan müzakereleri yeniden ilk günkü şartlarla başlatmaya açık olduğunu belirtti. Alman basınında çıkan açıklamalarda ise Scholz'un Putin'e Rusya-Ukrayna savaşı için Rusya'yı kınadığı, saldırıları durdurması yönünde tavsiyede bulunduğu gibi muhtemelen basın açıklamasını kaleme alanın bile ciddiye almadığı şeyler söylendi. Bu durumda söylenecek tek bir söz var, o da kim takar Berlin kaymakamına. Şu an Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği liderlerinin çoğundaki panik havası Rusya-Ukrayna savaşında ve sonrasında yaptıkları yüzünden geçmişte olduğu gibi bir Rus işgali yeme korkusu. Fransa haricindeki tüm ülkeler A B D'ye güvenerek ordularını pasifize ettiklerinden Trump'ın gelişiyle birlikte hepsi ordu toplamaya mecbur olduklarını biliyor. Rusya'nın herhangi bir şey yapmasına gerek bile kalmadan orduların modernleştirme harcamaları zaten ekonomik felaketler yaşayan Avrupa Birliği ülkelerini dibe çekmeye yeter. iki bin yirmi beş yılı oldukça sert değişimlere gebe görünüyor sevgili dostlar ve yaşanacak değişimlerin özellikle Avrupa'nın temelini çok şiddetli sarsacağı ise şimdiden net bir şekilde görünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler.